Yurdumuzun kuzey ve güneyinde doğu batı doğrultuda kıyıya paralel ve sıra dağları olarak uzanırlar. Doğrudur arkadaşlar. Özellikle kıyıya paralel uzanır Akdeniz ve Karadeniz'de. Batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseltileri artar ve Doğu Anadolu bölgesinde birleşerek adeta karşılaşırlar demiş. Evet, batıdan doğuya doğru gidince yükseltileri artıyor arkadaşlar. Doğrudur. Ülkemizde görülen dağların büyük kısmını sıra dağlar halinde uzanan kırık dağlar meydana getirir. Hayır. Türkiye'de en fazla kırık dağlar değil, kıvrım dağlar vardır arkadaşlar. 3 numara yanlış. Kırık dağlar daha çok Ege bölgesinde, bir de Akdeniz'de, Hatay'da vardır. Ege bölgesinde denize dik olarak uzanan dağlar genel olarak kırık, bakın kırık dağlar şeklindedir. Kırık dağlarımız genel olarak doğu batı yönünde uzanır. Doğrudur. Volkanizma sonucunda meydana gelen volkanik dağlarımız ise daha çok Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerinde doğrudur arkadaşlar. 3 numaralı hatalı bilgi vermiştir. Cevap C seçeneği. Aşağıdaki Türkiye haritasında bazı dış kuvvetlerin etkisiyle oluştuğu alanlar gösterilmiştir diyor. Buna göre buzulların etkili olduğu alanların dar olması Türkiye'nin hangi özelliğiyle açıklanır? Bakın, karstik sahaları vermiş bize. Rüzgarları sarıyla vermiş. Buzulları böyle birazcık daha koyu renkle vermiş burada. Bakın buzullar sadece işte Doğu Karadeniz'de görebiliyoruz. Hakkari Cilo Dağları'nda. Birazcık şurada Bursa Uludağ üzerinde ve yine Torosların zirvelerinde buzullara rastlarız. Hocam niye bizde buzullar bu kadar az? Çünkü biz orta kuşaktayız. Orta kuşakta olduğumuz için buzullar sadece dağların yüksek kesimlerinde. Eğer biz orta kuşakta değil de kutuplarda olsaydık ne olurdu? Buzulları çok daha geniş alanlarda görürdük. Hangisiyle açıklanırmış? Türkiye'nin orta kuşakta yer almasıyla açıklanır. Cevabımız A seçeneği. Ülkemizde karstik şekiller denildiğinde en başta kalker yani kireç taşı kayacı akla gelir. Ve bu kayaç ülkemizde oldukça geniş alanlara yayılmıştır. Kaya tuzu ve jips ise çok kolay eridiği için üzerinde oluşan karstik şekiller çok kalıcı değildir. Kısa sürede ortadan kalkar demiş. Buna göre aşağıdaki illerden hangisinde sınırları içinde karstik şekiller görülmesi beklenmez? Değerli arkadaşlar, karstik şekiller, karstik arazi deyince aklınıza direkt Akdeniz gelsin. Antalya'da, Mersin'de ki Muğla kıyılarında da biz ne yaparız arkadaşlar? Karstik şekilleri görürüz. Hocam Sivas mı Ağrı mı? Sivas'ta ise jips karstı vardır. Unutmayın, jips karstı Ağrı volkanik bir arazidir. Lav örtüsü bir platostur. O yüzden burada karstik şekiller yoktur arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Aşağıda akarsuların kolay çözünebilen kayaçlar aşındırdığı derine gömülmesine meydana gelen kanyon vadiye rastlanır. Buna göre kanyon vadiler ülkemizde aşağıdaki bölgelerden hangisinde daha yaygın olarak rastlanır? Bakın arkadaşlar, bu bir kanyon vadi kireç taşının yani kalkerin karstik arazilerde meydana gelir. Karstik araziler ülkemizde en fazla Akdeniz'dedir. O yüzden baktığımızda kanyon vadide ülkemizde en fazla Akdeniz bölgesinde görülür diyeceğiz. Saklıkent Kanyonu vesaire buradadır. Cevap D seçeneği.
Aşağıdaki haritada 5 alan gösterilmiştir. Bu haritada numaralandırılarak gösterilen ova ve platoların özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Bir numaralı yerdeki yeryüzü şekli lav platosuna örnektir. Bakıyorum bir numaralı yerdeki arkadaşlar burası Teke platosu, lav platosu değil. Nedir burası? Karstik bir platodur. Gitti. 2 numaralı yerdeki ovalar tektonik oluşumludur. Evet, 2 numaralı yere baktığımız zaman buranın tektonik oluşumlu olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü Güney Marmara çevresi, yani B seçeneği doğrudur. 3 numaralı yerde karstik ova. Hayır, 3 numaralı yerde volkanik ovalar vardır ve tektonik ovalar yaygın. 4 numaralı yerdeki ova fiziki haritada kahverengi renkle gösterilir. Bakın 4 numara Çukurova. Burası yaklaşık yükseltisi 0 ila 100 metre arasında. Burası kahverengi değil yeşil renkle gösterilir. Yanlıştır. 5 numaralı yerdeki platonun yükseltisi 2000 metrenin üzerinde. Hayır arkadaşlar. Burası neresidir? Çatalca Kocaeli platosudur. 2000 metre değildir tabii ki. Bu da yanlıştır. Cevabımız B seçeneği. Türkiye'de akarsular delta ovası oluşturduğu kıyılar için aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? Akarsular ülkemizde en fazla hangi bölgede delta ovası oluşturuyor? Ege bölgesinde diyeceğiz. Peki bir akarsuyun delta ovasında oluşturması için neler vardır bakalım. Dik kıyıların yaygın olduğu hayır. Dik kıyılar Ege'de değil Akdeniz ve Karadeniz'de vardır. Buralarda delta oluşumu daha yavaştır. Dalga ve akıntının güçlü olmaması lazım arkadaşlar. Burada biriktirme yapabilmesi için. Girinti çıkıntının fazla olduğu. Bakın. Tabii ki de hocam diyeceksiniz ki kıyılarda girinti çıkıntı Ege'de fazla ama delta ovası sadece Ege'de değil. Akdeniz'de mesela Çukurova var. Karadeniz'de mesela baktığımızda Bafra Çarşamba Ovası var. Yani hepsi için bunu söyleyemem burada. Genel özellik kesin diyor. Kıta sahanlığının dar olduğu, kıta sahanlığının geniş olması lazım. Kıyının sığ olduğu. Kıyının sığ, derinliğinin az olursa delta ovası biriktirme yapar. Burada Akdeniz, Karadeniz, Ege fark etmiyor arkadaşlar. Hepsi için ortak özelliktir. O yüzden cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki tabloda Türkiye'de bazı ovalar oluşumlarına göre sınıflandırılmıştır. Bu tabloda numaralandırılan boşluklara aşağıdaki ovalardan hangisinin getirilmesi uygun olur? Bakalım. Delta ovaları demiş, Bafra, Çukurova. Bakın Iğdır Ovası bir delta ovası değil. Çarşamba evet delta ovası. Ergene Ovası bir tektonik ova. Gediz Ovası evet bir delta ovası. İnegöl'de nedir arkadaşlar? Baktığımızda bir tektonik ovadır. İki şık arasındayız. Karstik ovaları demiş ki Elmalı, Korkuteli. Evet, Tefenni Ovası'na baktığımız zaman bir karstik ovadır. Ama Erzurum değildir burada. D seçeneği de gitti. Tektonik ovalara Muş'u almış. Evet, Muş Ovası da vardır. Cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar burada. Türkiye'de yer şekillerinin önemli bir kısmını oluşturan platolar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Teke ve Taşeli platoları ülkemizin güneyindeki başlıca platolardır. Evet, Akdeniz'de bulunur arkadaşlar Teke ve Taşeli ve karstik platodur. Doğru.
Platolarımızın yükseltiği genel olarak batıdan doğuya doğru gittikçe artmaktadır. Doğrudur. Batıdaki bir plato mesela ne var? Çatalca Kocaeli platosu yükseltisi azdır ama doğudaki Erzurum Kars Ardahan platosunun yükseltisi fazladır. En yüksek platomuz Erzurum Kars platolarıdır. Doğru. Akdeniz'deki platolar karstik düzlüklerin aşınmasıyla oluşur. Evet, karstik arazilerin aşınmasıyla oluşur. Yer kabuğu hareketleriyle çöken alanların akarsuyla yerleşmesi ve yüksek yerlerden taşınan materyallerin birikmesiyle oluşmuşlardır. Hayır. Akarsular tarafından aşındırılmış, yüksekte kalmış geniş düzlüklerdir platolar. Burada çöken alanların akarsu yerleşmesi değil, burada tam tersi akarsuyun aşınımıyla oluşur. Cevap E seçeneği. Anadolu Yarımadası 3. Jeolojik zamanın Senozoik sonlarına doğru epirojenik hareketlerle toptan yükselmiş ve bugünkü görünümünü kazanmıştır. Buna göre Türkiye'ye ait aşağıdaki özelliklerden hangisi bu duruma kanıt olarak gösterilebilir? Yani epirojeneze, Türkiye'nin toptan yükseldiğine kanıt neymiş? Bir bakalım. Kırık hatların olması, hayır, bu depremle alakalıdır arkadaşlar. Epirojenezle değil. Yüksek düzlüklerin ve platoların geniş yer kaplaması kesinlikle öyle. Türkiye, Anadolu 3. jeolojik zamanın sonunda başlayıp 4'te devam eden bir yükselme vardır. Ve bu yükselme Anadolu'nun toptan yükselmesini ve platoların olmasını sağlar. Platolar epirojenezle alakalıdır. Yer şeklinin engebeli olması hayır. Kıyılarda geniş delta ovası, bu zaten akarsu ile ilgili, akarsu birikimiyle, volkanizmada değil. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Türkiye'de karstik şekillerin tipik olanlarından biri de yeraltı mağaralarıdır. Ülkemizde yeraltı mağaralarının büyük bir kısmı Akdeniz bölgesinde ve Toroslar'da yer almaktadır. Aşağıdaki mağaralardan hangisi Akdeniz bölgesinde bulunan mağaralardan biri değildir diyor. Damlataş Mağarası Akdeniz'de, Dim Mağarası Akdeniz'de, Narlıkuyu Akdeniz'de, Karain Mağarası, Beldibi Mağarası bunlar Akdeniz'dedir. Ama Yarımburgaz Mağarası Akdeniz'de değil, Marmara'da yani İstanbul'da yer alır arkadaşlar. O yüzden cevabımız E seçeneği. Kayseri, Iğdır, Muş, Erzincan, Erzurum, Malatya gibi ovaların ortak özellikleri arasında bakalım hangileri yer alır? İç bölgelerde bulunmaları, evet hepsi de iç kesimlerde yer alır arkadaşlar burada. Doğrudur. Tarımda makine kullanımının uygun olmaları. Bakın bunlar zaten bir ovadır. Ovalık alanlar düz olduğu için makine kullanımı uygundur. Doğru. Tektonik hareketlere bağlı meydana gelmeleri. Evet, bunların hepsi tektonik faaliyetler sonucunda oluşur. Üçü de doğrudur arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Akarsuların yatağını enine ve derinlemesine aşındırmasıyla meydana gelen vadilerin çeşitli örneklerine ülkemizde yaygın olarak rastlanır. Buna göre ülkemizde vadilerin dağılışı ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım.
Arazi eğiminin az olduğu bölgelerde geniş tabanlı vadi vardır. Doğrudur. Eğimin az olduğu yerlerde akarsuyun daha çok biriktirme yapabilmesini sağlayan vadidir geniş tabanlı vadi. Çentik vadi örneklerine daha çok dağlık kesimde, özellikle Akdeniz ve Karadeniz'de çok sıklıkla rastlanır. Tabi Doğu Anadolu bölgesinde de görürüz. Akarsu dağlarının yarmasıyla oluşan boğaz vadilerine en çok Akdeniz ve Karadeniz'de rastlanır. Doğrudur. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde boğaz vadiyi görürüz. Tabanlı vadiler daha çok Ege bölgesindedir. Doğru. Kanyon vadileri en çok Sakarya, Yeşilırmak ve Kızılırmak nehirleri havzalarında görülür. Hayır. Kanyon vadilere baktığımızda daha çok Akdeniz'de görülür arkadaşlar. Manavgat Köprüçay üzerinde vesaire görülür. Göksu Nehri üzerinde görülür. Burada Sakarya, Yeşilırmak, Kızılırmak'ta görülen kanyon vadi değil, daha çok yarma ya da boğaz vadidir arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi polye olarak da adlandırılan karstik ovalara örnek oluşturmaz? Karstik ovalara baktığımız zaman Kestel Ovası karstik, Tefenni Ovası karstik, Acıpayam Ovası karstik, Korkuteli Ovası karstiktir. Ama Edremit Ovası arkadaşlar burası bir tektonik çöküntü ovasıdır diyeceğiz. O yüzden bu polye ovası ya da karstik ova değil, tektonik bir ovadır. Cevap D seçeneği.